Herkese merhaba arkadaşlar. Yurt dışından güncel transfer haberleriyle karşınızdayım. Her yerde bulamayacağınız bu bilgiler için abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Chelsea'nin bitmek bilmeyen transferleri devam ederken Nkunku'nun da Stamford Bridge'e olan yolculuğu başlamak üzere. Sky Sport Germanya'ya göre Fransız oyuncu gelecek sezon kesin olarak Chelsea formasıyla Premier Lig'de boy gösterecek. Nkunku Leipzig'le Haziran iki bin yirmi ikide yeni bir sözleşme imzaladı. Ancak yapılan haberlere göre o gün bile mavilere transfer olma ihtimali çok yüksekti. Fransız forvetin Chelsea'ye yaklaşık altmış milyon euro gibi bir bedelle imza atacağı duyuruldu. Chelsea ile uzun vadeli bir yolculuğa çıkacak olan Nkunku'nun Premier Lig'de oynamak için sabırsızlandığının altı çizildi. yirmi beş yaşındaki oyuncu Graham Potter'ın inanılmaz derecede şişkin olan kadrosuna katılacak. Chelsea Ocak ayında çılgın bir transfer dönemi geçirdi ve hücum hattına Mudryk, Madueke, Felix gibi oyuncuları ekledi. Ancak şimdi Nkunku'nun transferi için de takımda bir yer açmaya çalışıyorlar. Mason Mount'un yeni bir kontrat için mavilerle görüşmeleri devam ederken yaz aylarında bazı yıldızların takımdan ayrılması bekleniyor. Sakatlıklarla mücadele etmesine rağmen tüm müsabakalarda yirmi yedi maçta on yedi gol atan Nkunku için şu ana kadar verimli bir sezon olmakta. Nkunku ve Leipzig gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için iyi bir performans gösterse de Chelsea, Premier Lig'in orta sıralarından kurtulmanın bir yolunu arıyor. Mbappe Paris Saint-Germain'de kalmayı tercih etti. Ancak Fransız süperstarın Real'e transfer olacağına yönelik söylentiler bitmek bilmiyor. La Liga Başkanı Tebas, Fransız yıldızı şu an için takımına dahil edebilecek tek takımın Real olduğunu açıkladı. Tebas Real'i bu transfer yarışında listenin başına koyarken ezeli rakipleri Barcelona ise bu yarışın dışında tutuyor. İspanyol medya kuruluşu Vamos'a konuşan Tebas, Mbappe'nin transferini değerlendirdi. La Liga'da Mbappe'yi satın alabilecek tek kulüp var. O da Real Madrid'dir. Mbappe'yi La Liga'da görmek isterim. Real'in geçen yaz yirmi dört yaşındaki oyuncunun peşinden koşması birçok kişinin Mbappe'nin iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Madrid formasını giyeceğini düşünmesine sebep oldu. Ancak Mbappe Paris Saint-Germain'le yeni bir sözleşme imzalamayı seçti. Fransız ekibinin başarılı bir dönem geçirememesinin ardından Mbappe ve Real arasındaki transfer söylentileri arttı. Tebas geçmişte özellikle de kulüp istikrarsız mali durumdayken Real'in rakibi Barça'ya hedef almaktan korkmamıştı. Geçenlerde aralarında bir hakem skandalına karışan son tartışmalar hakkında konuştu ve iki bin on altı ile on sekiz arasında yaşananların ligi etkileyip etkilemediğinden emin olmadığını itiraf etti. Les Parisiens, Münih tarafından Şampiyonlar Ligi'nin dışında kaldıktan sonra Mbappe'nin kulüpten ayrılmasına izin verebilir. Ancak Galtier'in ekibi bir başka Lig bir şampiyonluğuna doğru ilerleyişini sürdürüyor. Tabii ki taraftarların aklı elendikleri Şampiyonlar Ligi'nde kaldı. Hugo Lloris kontratının son iki ayına yaklaşırken Kuzey Londra'da başka bir kaleciyle uzun vadeli planlar yapmak zorunda. Şu anda otuz altı yaşında olan Lloris dizindeki sakatlık nedeniyle Tottenham formasından uzak kalmakta ve bunun üzerine gözler Arjantin'in iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı kaldıran Martinez'e çevrildi. Tottenham Arjantinli kaleci Martinez'i Lloris'in yerine transfer etmek için can atıyor ve şimdiden çalışmalara başladı. T Y S Sports'a göre Tottenham'ın Martinez'e özel bir ilgisi var ve önümüzdeki haftalarda bir teklifte bulunacaklar. Martinez Arsenal ve Aston Villa'daki kariyeriyle Tottenham için Premier Lig'e hazır olduğunu gösterdi. Takımıyla iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi olan Arjantinli kaleci astronomik bir teklif gelmesi halinde takımdan ayrılıp Tottenham'ın formasını giyecek. Katar iki bin yirmi ikide Arjantin formasıyla zafere ulaşan Martinez, Aston Villa ile kupalar kazanmak istediğini açıklamıştı. Ancak Şampiyonlar Ligi sahnesinde olmayı da arzulayan Arjantinli kalecinin Eski takımı Arsenal'in ezeli rakibi Tottenham'a giderek bu hayalini gerçekleştirmesi bekleniyor. Şu anda otuz bir yaşında olan Neymar'ın iki bin yirmi yedi yılına kadar Parc des Princes'te sözleşmesi var. Eğer bu süreyi tamamlayabilirse Fransa'nın başkenti Paris'te on yıl geçirmiş olacak ve Brezilyalı yıldız sözleşmesinin sonuna kadar Paris Saint-Germain formasını giymeyi planlıyor. The Athletic Barça'ya dönüş veya Premier Lig'e astronomik bir bedel karşılığında transfer olacağına dair söylentilere rağmen Neymar'ın Paris'te kalmak istediğini bildirdi. Paris Saint-Germain iki bin on yedide Süperstar için transfer rekoru kırarak iki yüz yirmi iki milyon euro ödeyerek büyük bir yatırım yaptı. Ve şu anda yıldız oyuncusunu başka bir takıma gönderdikleri takdirde onun için ödedikleri bedelin yanına bile yaklaşamayacaklar. Ancak her şeye rağmen Neymar'ın takımdan ayrılmasına izin verilecek. Tabii ki bunu Brezilyalı yıldız da isterse. Neymar diğer süper yıldızlar Messi ve Mbappe ile birlikte Lig bir devi için mücadelesini sürdürmek niyetinde. Ve şimdiye kadar toplanan on üç kupaya bir yenisini daha ekleme arzusuyla Paris'ten ayrılmayı planlamıyor ve sözleşmesi sona erdiğinde emekli olmayı düşünebileceğini aktardı. Fransa'da Paris Saint-Germain'in ilk Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmasına yardım etmeyi amaçlıyor. Paris Saint-Germain formasıyla yüz yetmiş üç maça çıkarak yüz on sekiz gol atan Neymar'ın uluslararası kariyerini iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na kadar sürdürmesi beklenmekte. Paris'teki sözleşmesi sona erdiğinde otuz beş yaşında olacak ve emekli olup olmayacağına dair net kararını verecek. Arsenal'den Edu Gaspar, Atletico Paranaense ile görüşmelerini başlatmıştı. Ancak oyuncu kararını değiştirdi. Genç oyuncu Arsenal'e katılmak yerine İspanya'yı seçerek Barça formasını giymeyi tercih etti. Barcelona on sekiz yaşındaki forvete ilgi duyan takımlardan birisi ve önümüzdeki yaz transfer döneminde genç oyuncuyla sözleşme imzalamaya en yakın takım olarak dikkat çekmekte. Ancak Barcelona'nın mali durumu bu transfere engel olabilir. Atletico Paranaense kırk beş milyon euroluk isteğinden vazgeçmeyecek ve İspanyol devinin yirmi beş milyon euroluk teklifini şimdiden reddetti. Barcelona Vitor Roque'nin bu yaz gelmesini ve Lewandowski ile forvet özelliklerini geliştirmesini istiyor. Brezilya'nın son Güney Amerika U yirmi Şampiyonası zaferinde sekiz maçta altı gol atan Vitor Roque Avrupa devlerinin radarında bulunuyor. on sekizlik golcü geçen sezon takımı için Brezilya Ligi'nde kırk dört maçta on gol atarak iki asist katkısında bulunmuştu. Genç forvet Barça'nın mali zorluklarını gidermesini ve önümüzdeki yaz aylarında İspanya'ya transfer olmayı umuyor. Ve tabii ki forma giydiği Paranaense'nin Barça'nın verdiği teklifi kabul etmesi gerekmekte. Cancelo eski hocası Pep'le arası bozulduktan sonra yetmiş milyon euro satın alma opsiyonuyla Ocak ayında kiralık olarak Münih'e katıldı. Münih'in oyuncuya iyi gelip gelmeyeceği henüz belli değil. Ancak Portekizli bekin etkili performansının Almanya'da da devam edeceği düşünülüyor. The Athletic'e göre City, Chelsea'nin beki Ben Chilwell için yaz transfer döneminde bir teklifte bulunmaya hazırlanıyor. Guardiola uzun süredir İngiliz bekin hayranı ve iki bin yirmide Londra kulübüne elli milyon sterline katılmadan önce onunla sözleşme imzalamayı istiyordu. Cancelo'nun ayrılmasının ardından Nathan Ake elinden geldiği kadar sol bek pozisyonunda performans göstermeye çalıştı. Ancak bu onun doğal pozisyonu değil ve Ben Chilwell'in sözleşme imzalanmasıyla bu sorunun çözüleceğine inanılıyor. Ben Chilwell sakatlıktan döndükten sonra olağanüstü bir performans gösterdi ve hafta sonu eski kulübü Leicester City'ye gol attı. Haberlere göre üç yıl içinde sadece yetmiş altı kez forma giymesine karşın Ben Chilwell için City'den bir teklif gelirse bu durum Chelsea için son derece karlı olabilir. Maviler İngiliz bek ayrılırsa bile onun yerine oynayabilecek Cucurella ve onu yedekleyebilecek olan altyapıdan takıma giren Lewis Hall'e sahip. İngiliz oyuncu önümüzdeki cumartesi günü Premier Lig'de Everton'la karşılaştığında etkili formunu sürdürmeyi hedefliyor.
Ve Pep çok istediği oyuncuyu yine yakından takip edecek gibi duruyor. Dünya Kupası'nın sona ermesinin üstünden üç aydan fazla süre geçerken Fransa Teknik Direktörü Deschamps'la Karim Benzema ile yeniden alevlenen çekişmenin yankıları da devam etmekte. Fransa'nın bir dönem Antalyaspor formasıyla Süper Lig'de de boy gösteren eski yıldızı Samir Nasri, ikili tartışmada Benzema'nın tarafını tutarken Deschamps'a yüklendi. Deschamps'ın Benzema'ya takımda kalma şansını tanımadığını belirten Nasri, Fransa'nın grup aşamasında zayıf takımlarla oynadığını ve golcü oyuncunun takımda tutulup grup aşaması sonrasında değerlendirilebileceğini söyledi. Deschamps'ın bunun yerine Real'in yıldızını gözden çıkartmayı seçtiğini belirten Nasri, Benzema'ya gerçekleri açıklama çağrısında bulundu. Deschamps onunla konuştuğunda kamptan ayrılmak için takım menajeriyle görüşmesi gerektiğini söyledi. Yani durum ne olursa olsun Benzema gözden çıkartılmıştı. Herhangi bir teknik direktörün benimle bu şekilde konuşsaydı ben de eşyalarımı alıp giderdim. Yani Varane'ın ilk maçta sakatlanma hakkı vardı ama Benzema'nın ilk maçtan önce sakatlanma hakkı olmadı. Olan biten tam olarak buydu. Benzema'nın yakında onurunu geri kazanmak için konuşacağını ve bu konu hakkındaki tüm gerçekleri dile getireceğine inanıyorum ifadesinde bulundu.